Sayın Başkan, Sayın Milletvekilleri, Cumhurbaşkanlığı ve İletişim Başkanlığı bütçeleri üzerine Milliyetçi Hareket Partisi grubu adına söz aldım. Gazi Meclisi ve aziz milletimizi saygıyla selamlıyorum.
Söz talebi mi oldu? Yok.
Konuşmamın başında kıymetli ağabeyini kaybeden İzmir Milletvekilimiz Sayın Hasan Kalyoncu ve ailesine başsağlığı, merhuma da Allah'tan rahmet diliyorum.
Söz.
Değerli milletvekilleri, Cumhurbaşkanlığı bütçesini görüştüğümüz bugün, Cumhuriyetimizin kurucusu, ilk Cumhurbaşkanımız Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü, milli mücadelemizin kahramanlarını, terörle mücadelede, devlet hizmetinde, vatan ve millet savunmasında toprağa düşmüş tüm şehitlerimizi rahmet ve saygıyla anarak sözlerime başlamak istiyorum. Atatürk, milli mücadeleyi başlattığında milletin istiklalini yine milletin azim ve kararı kurtaracaktır diyerek milli iradeye olan inancını, Türk milletine olan güvenini ve milletle birlikte yol yürüme kararlılığını ortaya koymuş, milli iradeye dayalı bir hükümetin milletin kaderine hakim olacağına işaret etmiştir. Atatürk'ün ülkeyi işgalden kurtarıp yeniden tam bağımsızlığa kavuşturmak için başlattığı milli mücadele aynı zamanda milli hakimiyet mücadelesi olmuştur. Anayasamızın altıncı maddesinde yer alan milli hakimiyet prensibi ilk kez bin dokuz yüz yirmi birde Teşkilat-ı Esasiye Kanunu'nun birinci maddesinde hakimiyet bila kaydu şart milletindir düsturuyla anayasa maddesi haline getirilerek milli iradenin önemi tescillenmiştir. Bilindiği gibi Türk milletinin iradesiyle on altı Nisan iki bin on yedide yapılan halk oylaması sonucu yönetim sistemimiz kapsamlı bir reforma tabi tutulmuş, milli iradenin doğrudan tecelli ettiği bir yönetim yapısı olan Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemine geçilmiştir. Artık yasamayla birlikte yürütme yetkisini de doğrudan ve vasıtasız olarak aziz milletimiz vermekte, hesabını da kendisi sormaktadır. Bu şekilde demokrasimiz güçlenmiş, Cumhur ile Cumhuriyet kucaklaşmıştır. Türkiye'ye özgü, Türk milletinin tarihi ve kültürel dokusuna uygun Türk tipi, Türk tipi başkanlık modeli olarak inşa edilen sistemin merkezinde sadece millet egemenliği ve demokratik değerler yer almıştır. Anayasamız ile güvence altına alınan Cumhuriyet'in temel nitelikleri, milli ve üniter devlet yapımız, Türk milli kimliği, Atatürk, demokratik rejim ve temel insan hakları gibi değerler sistemin kırmızı çizgileri olmuştur. dokuz Temmuz iki bin on sekiz tarihinden itibaren hukuken ve fiilen yürürlüğe giren Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi ile birlikte ülkemiz yönetimde istikrarın temin edildiği, temsilde adaletin arttığı bir yönetim sistemine kavuşmuştur.
Görev, yetki ve sorumluluk tartışmaları nedeniyle sonu gelmez gerilimlere yol açan devlet yönetimindeki çift başlılık sona ermiş, siyasi istikrar kurumsallaşmıştır. Kuvvetler arasındaki denge ve denetim güçlenmiş, yasama, yürütme ve yargı organları kendi içinde daha etkin ve daha bağımsız hale gelmiştir. Bu şekilde hükümet etme sistemindeki engeller aşılmış, karar süreçlerindeki parlamenter sisteme özgü tıkanıklıklar açılmış, prangalar sökülüp atılmıştır. Parlamenter sistemde bir takım vesayet odaklarının tasarımıyla hükümetlerin nasıl kurulduğu, nasıl değiştirildiği ve nasıl düşürüldüğü aziz milletimizin hafızasındadır. Uygulandığı bin dokuz yüz kırk altı ile iki bin on sekiz yılları arasındaki yetmiş iki yılda görev yapan elli bir Türkiye Cumhuriyeti hükümetinin ortalama ömrü sadece bir yıl beş ay olmuştur. Yeni umutlarla yapılan seçimler ve bir öncekinden daha iyi olacağı düşüncesiyle kurulan istikrarsız hükümetler ülkemizi maalesef ileriye taşıyamamıştır. Yaşanan sistemsel sıkıntılar rejim krizlerine dönüşmüş, darbelerin acı ve ağır faturası milletimizi demokrasi ve kalkınma hedeflerinden uzaklaştırmıştır. O nedenle kim ne derse desin, Türkiye tekrar bu kaotik süreçlere mecbur kalmayacak, Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemiyle milli hedefler doğrultusunda yoluna devam edecektir. Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi sayesinde Türkiye, on beş Temmuz hain darbe girişimiyle başlatılan işgal planının çok cepheli olarak devam ettirildiği süreçte siyasi ve ekonomik tüm meydan okumaların karşısında durabilmiştir. Başta milli güvenliğimiz ve terörle mücadele olmak üzere etkin kararların alınması kolay hale gelmiş, lider ülke Türkiye hedefi doğrultusunda verimli bir çalışma imkanı doğmuştur. Covid on dokuz salgınının küresel ekonomiyi derinden sarstığı ve ekonomik aktivitede büyük dalgalanmalara yol açtığı iki yıllık süreçte Türkiye, salgının olumsuz etkilerini azaltmaya yönelik önlemleri süratle alarak vatandaşlarımız ve sektörler üzerindeki yükün hafifletilmesini ve ekonominin çarklarının döndürülmesini sağlamış, bu amaçla birçok destek tedbirini uygulamaya koymuştur. iki bin yirmi yılını yüzde bir virgül sekiz büyümeyle kapatan Türkiye, iki bin yirmi bir yılının ilk dokuz ayında da yüzde on bir virgül yedi oranında büyüyerek oldukça güçlü bir performans sergilemeyi başarmıştır. Ekonomik büyümedeki artış, ihracatta rekor düzeydeki yükseliş, sanayi üretimindeki kapasite artışı ülkemizin salgından kaynaklı tehlikeli girdaptan güçlenerek çıktığına işaret etmektedir. Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi itibarsızlaştırılmaya, Türkiye yeniden parlamenter sistemin karanlık dehlizlerine sokulmaya çalışılsa da uygulandığı süre içerisinde etkinliği görülen sistem milletimiz nazarında da karşılık bulmuştur.
Sayın milletvekilleri, Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemine geçişle birlikte Türk kamu yönetiminde de kapsamlı değişimler söz konusu olmuştur. Devlet yapısı, teşkilatlanma, insan gücü ve diğer unsurlarıyla yeni sisteme uygun hale getirilmiştir. Cumhurbaşkanlığı teşkilat yapısında dokuz politika kurulu, dört ofis, bir idari işler başkanlığı ve on bağlı kuruluş yer almıştır. Cumhurbaşkanlığı yeni yapısına uygun olarak kurumsal kapasitesini süratle artırmış, politika kurulları, ofisler, idari işler ve bağlı kuruluşlar görev, yetki ve sorumlulukları doğrultusunda önemli hizmetlere imza atmıştır. Dünyanın sayılı kütüphanelerinden birisi olan Cumhurbaşkanlığı Millet Kütüphanesi'nin milletimizin hizmetine sunulması ve yaygın bir ziyaretçi ağırlaması gurur verici olmuştur. Kamu hizmetlerinin geliştirilmesi ve etkin şekilde sunulması yeterli nicelik ve niteliğe sahip insan gücü ile yakından ilişkilidir. Sistemin kalitesiyle birlikte insan gücü kalitesinin sürdürülebilirliği de bu nedenle büyük önem taşımaktadır. Yıllık programda eğitim istihdam ilişkisinin kurulması, kamuda liyakat esaslı, veriye dayalı ve yenilikçi bir insan kaynakları sisteminin yaygınlaştırılması gibi hedeflerin gerçekleştirilmesi öngörülmektedir. Bu doğrultuda kamu personel rejiminin teşkilatlanma, istihdam, statü, ilerleme, yükselme, hizmet içi eğitim, mali ve sosyal haklar konusunda bütüncül bir yapıda işe girişten başlayarak emekliliğe kadar olan tüm boyutlarıyla ele alınması, bu amaçla Personel ve Prensipler Genel Müdürlüğü ile İnsan Kaynakları Ofisi başta olmak üzere kurumsal ve işler, işlevsel kapasitesinin güçlendirilmesi önem arz etmektedir. Özellikle yaşadığımız salgın döneminde dijitalleşmenin, bilgi ve kişisel veri güvenliğinin önemi artmış, buna uygun altyapının hazırlanması da önemli hale gelmiştir. Kamu hizmetlerinin kullanıcı odaklı bir bakış açısıyla elektronik ortama taşınması ve e-devlet kapısından hizmet sunumu ve kullanımının artırılması konusunda Dijital Dönüşüm Ofisi önemli faaliyetler yürütmektedir. Ekim itibariyle e-devlet kapısı üzerinden sekiz yüz yirmi dört kurum ve kuruluşun altı bin bir hizmetine ulaşılabilmesi, mobil uygulamalar üzerinden üç bin iki yüz beş hizmete erişimin sağlanabilmesi bu alanda alınan mesafeyi göstermektedir. Aynı dönemde elli altı virgül yedi milyon kayıtlı kullanıcının istifade edebildiği bu hizmetin kalitesindeki artış, e-devlet hizmetlerinin kullanımını da giderek yaygınlaştırmıştır. Arşivlerimiz Türk ve dünya tarihi açısından aynı zamanda milletimize yöneltilmeye çalışılan mesnetsiz iddiaları çürütmek ve ülkemizin dış politikada öne sürmüş olduğu savları bilgi ve belge temelinde desteklemek adına büyük öneme sahiptir.
elli altı ülkeyle yapılan işbirliği kapsamında farklı coğrafyalardan tarihimizi ilgilendiren önemli vesikaların dijital görüntüsünün ülkemiz Milli Arşivine kazandırılması da bu yönde alınan önemli mesafelerden birisi olmuştur. Türkiye uluslararası yatırımlar için sayısız yatırım fırsatı sunan büyük bir potansiyele sahiptir. Doğrudan yabancı sermaye ve özel sektör yatırımlarına Türkiye'yi cazip kılmak için gerekli kolaylıkların sağlanması ve bütünüyle kurumsal hale gelmiş bir yatırım ortamının teşekkül ettirilmesi üretim ve istihdam artışının temel dinamiğidir. Bu kapsamda tek durak, tek durak ofis anlayışı ile hizmet veren Cumhurbaşkanlığı Yatırım Ofisi, Türkiye'deki yatırım fırsatlarını küresel iş dünyasına tanıtmakta, gelişen süreçte başta sanayi ve hizmet sektörleri olmak üzere doğrudan yabancı yatırımların yoğunlaşmasına katkı sağlamaktadır. Finans Ofisi ise kamu ve özel sektörden ilgili kuruluşlar ile koordineli bir şekilde çeşitlilik arz eden finans piyasalarında Türkiye'nin konumunu güçlendirmeye yönelik pek çok çalışma yürütmektedir. Türkiye'nin bölgesel ve küresel düzeyde artan etkinliği, meydan okumalara verdiği cevap ve milli menfaatlerimizi koruma kararlılığı, Türkiye'ye yönelik hasmane kampanyaların bizzat devletler eliyle yürütüldüğü bir süreçle karşılaşmamıza yol açmaktadır. Bu durum, Türkiye'nin tanıtımında, hak ve menfaatlerinin takibinde İletişim Başkanlığı'na ölüm, önemli sorumluluklar yüklemektedir. Hemen her gün medya ve sosyal medya platformlarında Türk devletine yönelik algı operasyonları, itibar suikastleri ve sinsi tuzaklar bu durumu değiştirebilecek araç ve yöntemlerin devreye konulmasını zorunlu kılmaktadır. Bu kapsamda İletişim Başkanlığı, Türkiye'nin tezlerinin ve politikalarının doğru anlatılmasına, Türkiye'ye karşı yürütülen dezenformasyon ve kara propagandayla mücadele edilmesine yönelik olarak iletişim boyutuyla önemli katkı vermektedir. Algı operasyonları yoluyla insanımızın doğru bilgi alma hakkını kısıtlayan engellerin kaldırılarak sağlıklı kararlar verebilen bireyler haline gelmesini sağlayacak iklimin oluşturulması da bu kapsamda önem taşımaktadır. Vatandaşlarımızın yaşadığı sorunları ve kamu hizmetlerine ilişkin hususları aktarmakta etkin bir araç olarak kullanılan Cumhurbaşkanlığı İletişim Merkezi'ne Kasım ayı itibariyle yapılan beş virgül üç milyon başvurunun yüzde seksen yedisinin ortalama on altı günde cevaplanması sistemin sağlıklı ve sonuç alıcı işlediğini göstermektedir.
Yaşanan küresel ve bölgesel gelişmeler Türkiye'nin birçok cephede hazır bulunmasını zorunlu kılmaktadır. Devletimiz hem egemenlik haklarımıza yönelik saldırılar hem de mazlum ve barışa susamış mağdurlar için buralarda faaliyet yürütmektedir. Türkiye bu gücünü etkili yönetim şekli, demokratik siyasi istikrarı ile birlikte sahip olduğu askeri ve teknolojik kapasiteden almaktadır. Savunma sanayi son yıllarda Türkiye'nin destan yazdığı bir sektördür. Sektördeki bu olumlu seyir, Türkiye'nin hem yenilikçi ve dinamik bir savunma sanayi hem de yüksek kabiliyetli güçlü bir ordunun muhafazasını mümkün kılmaktadır. Sonuç olarak Cumhurbaşkanlığı, politika kurulları, bağlı kuruluşlar, ofisler ve diğer merkez birimleriyle tüm devlet fonksiyonlarını kapsayan bir anlayış ve teşkilatlanma ile nerede olursa olsun milletimizin her ferdine erişilebilir, kaliteli hizmet sunma gayretiyle etkin bir icra kabiliyeti kazanmıştır. Geleceğimiz Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi, geleceğimizin mimarı da Cumhur İttifakı'dır. Allah'ın izniyle önümüz daha aydınlık, istikbalimiz bugünden daha parlaktır. Bu düşüncelerle milli çıkarlarımızı korumada, terörle mücadelede, milletimizin huzur ve refahının temin edilmesinde gösterdikleri kararlılık nedeniyle Sayın Cumhurbaşkanımıza ve kabinesine teşekkür ediyor. Cumhurbaşkanlığı ve bağlı kuruluşları bütçesinin ülkemize ve milletimize hayırlı olması dileğiyle sizleri ve aziz milletimizi saygıyla selamlıyorum.